Birabbikum makamındaki sözleşme sırrına dair bir şeyler hatırlıyor musunuz? O tekrar hemen derhal şu cevabı verdi. Evet, sanki şu anda kulağımda çınlayıp durmaktadır. Anlatılan türdeki açıklamalara bakarak bu bağlamda yerinden ve yurdundan yıllarca uzakta ayrı kaldığı için hasretlere boğulan her mana eri gibi Efendi Hazretleri de o gizemler, nurlar, feyizler ve elvan elvan ruhani renk cümbüşü içerisinde doyumsuz yakınlık ve birlik zevklerinin, neşelerinin ve hazlarının galeyana gelip dolup dolup taştığı kutluluklar ve mutluluklar diyarının anını ve zamanını hatırlayarak ta derinlerden doğru içini çekerek ta ötelerin ötesine gönderilmek üzere demler o demler, zaman o zaman idi demişler ve özünün derinliklerinde yanan ve kaynayan aşk iksirinin fokurtularından gönül dostlarını haberdar etmişlerdir. Bir ikinci anlam dem kelimesiyle ilgili. <clears throat> Dem kelimesiyle özlemi duyulan zaman dilimlerinden biri asr-ı saadet, yani mutluluk asrı diye adlandırılan Nebiler Nebisi Muhammed sallallahu aleyhi ve Efendimizin dönemidir. Elbette ki bu dönem asırların kendisini kıskandığı, devirlerin can atarak imrendiği, geçmiş ve gelecek için ibretlerin, hayırların ve tüm güzelliklerin yer aldığı bir kutluluk ve mutluluk asrıdır. Bu asır tüm yer gök ehlinin bir araya gelerek kainatın en hayırlı, en gözde yaratılmış olan Efendiler Efendisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ziyaret olunduğu nurlar nuru, güzeller güzeli gül cemalinin izlendiği, pırlantalar ve cevherler misali nasihatlerinin dinlendiği, ötelere ait anlattığı sırlara kulakların pür dikkat kesildiği, bütün yaratılmışların onun sevgisini kazanmak için sıraya girdiği, adaletin ve hukukun tam anlamıyla toplumlar arasına yerleştirilmesi için gece gündüz demeden çalışıldığı, cennet-i âlânın yaklaştırılıp gözler önüne serildiği, cehennemin uzaklaştırılıp gönüllerin teskin edildiği, Kur'an ve ezan sesleriyle alemlerin çınlatıldığı, kendisine tapılan ateşlerin söndürülüp putların yüzüstü getirildiği, şeytanın huzurdan kovulduğu, gökler ötesine yolların açıldığı, tüm kıtalara seferberliğin başlatıldığı, Kölelerin de insan olup Allah huzurunda her insanın eşitliğinin ilan edildiği, suçluların ayrım yapılmaksızın cezalandırıldığı, hayırlarda ileri gidenlerin takdir ve tebrike mazhar kılındığı, iyilik ve yardımda bulunanların maddi olarak hiçbir karşılık beklemediği, dünyada yapılan her iyiliğin ve kötülüğün ölüm sonrası yapılacak bir mahkeme ile karşılığının mutlaka görüleceğine inanıldığı çok çok mübarek bir dönemdir. Bunun içindir ki her sonra gelen nesil bu asrı arayıp durmuş, onun özlemiyle nice hayaller kurmuştur. Hem Nebiler Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu dönemin önemi ve kıymeti hakkında bakınız ne buyurmuştur. <clears throat> İnsanların en hayırlısı benim dönemimdekilerdir. Sonra onları izleyenler, daha sonra da onları izleyenlerdir. Yani insanların en üstün olanları önce ashab-ı kiram, Peygamberimiz döneminde yaşayan dava arkadaşları, yol arkadaşları. Sonra tabiun, yani Peygamberimizin arkadaşlarını görenler, Peygamberimizi görmeyip ashabı görenlere tabiun diyoruz. Ondan sonraki ise etbaü't tabiin, tabiinden sonra gelenlerdir. Üçüncü zümre. Evet, ashabım ümmetim için bir garantidir. Ebu Bürde radıyallahu anh Hazretleri'nin babası bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle beraber akşam namazı kılmışlardı. Nebi Muhterem Efendimiz adeti veçiyle saadet otağı, vahdet yatağı ve mutluluk sığınağı evine gittiler. Allahu Teala'nın biricik sevgilisine doyamayan ashabı kendi aralarında yatsıya kadar mescitte beklemeye karar verdiler. Maksatları yatsı namazında Resulullah'la beraber kılıp onun mübarek cemalini bir kere daha görüp sonra evlerine çekilmek ve o huzur haliyle yatağa yatıp uykuya dalmaktı. Öylece oturdular ve Habibullah Efendimizin yolunu beklemeye koyuldular. Gönüllerin tabibi, sevenlerin Habibi, Efendiler Efendisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Hak Teala'nın bildirmesiyle onların bu sevgi dolu hallerinden haberdar oldular. Nihayet arayanları, soranları, sevenleri ve sayanları bekletmenin doğru olmadığını bilen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu kutluluk topluluğunun yüzlerini ve özlerini güldürmek, gönüllerini, vicdanlarını nurlara gark etmek için yanlarına çıkıverdiler. Sevinçlerinden göklere uçuyorlar, heyecanlarından yerlerinde duramıyorlardı.
Efendimiz Muhammed Mustafa Hazretleri, sanıyorum akşamdan beri buradan hiç ayrılmadınız diye onlara iltifatta bulundular. Onlar da hep birlikte, Ya Resulallah, sizin de akşamı kılmış, sonra da kendi aramızda otursak da senin yatsıyı da kılsak diye kararlaştırmıştık dediler. Aldığı cevaptan gayet memnun olan nurlar ve rahmetler peygamberi çok güzel, isabet buyurmuşsunuz dediler. Sonra kendisinden bir şeyler bekleyen değerli ashabına enteresan bir açıklamada bulunarak orada kendisini beklemelerine değecek bir sırdan söz ettiler. <clears throat> O gece <clears throat> mehtap da bir başkaydı. Ortalık simsiyahtı ama gökyüzü bütün ihtişamı ile arz endam ediyor. Bütün yıldızlar bir araya gelmişler. Sanki Saadet Mescidinde beklemekte olan ashab-ı kirama gözlerini kırpıyorlar. Memnuniyetlerinden ötürü onları sessizce alkışlıyorlardı. Hazreti Nebi Muhterem Efendimiz mübarek başlarını gökyüzüne çevirmiş, o muhteşem manzarayı seyrediyordu. Çünkü bu manzarayı kudreti sonsuz olan Yüceler Yücesi Yaratıcı'nın muazzam ayetlerini görmek ve yaratılış sırlarındaki hikmetleri çözmek için izlemek, kutlu kitabımız Kur'an'ın güzel, özel bir tavsiyesiydi. Baksana şu beyana, ne de güzel tasvir ediyor anlatılan manzarayı. Şüphesiz göklerin ve yerin yaratılmasında, gece ile gündüzün birbiri peşinden gelmesinde, insanlara fayda veren şeylerle yüklü olarak denizde yüzüp giden gemilerde, Allah'ın gökten indirip de ölü haldeki toprağı canlandırdığı suda, yeryüzünde her çeşit canlıyı yaymasında, rüzgarları ve yer ile gök arasında emre hazır bekleyen bulutları yönlendirmesinde düşünen bir toplum için Allah'ın varlığı, birliği, onun sonsuz gücünü belgelendirme bakımından birçok deliller ve ibretler vardır. Bakara Suresi 164. ayet. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bütün bu manalar doğrultusunda gökyüzünü izleyip dururken aniden renginde bir değişme oldu, aklına üzüntü veren bir şey gelmişti. Ashabının yani ümmetinin ve evrenin sonunu düşünmüş, bu meyanda ürkütücü bir gerçek gözünün önüne gelip dikilivermişti. Halindeki ve tavrındaki değişiklikten son derece etkilenen ashabı ne olup bittiğini öğrenmek istiyor, merakla onun nur cemaline bakıyorlardı. Sonra kutlu başları, gizemli bakışları aşağıya doğru çevrildi. Nihayet ashabına yöneldi. Yavaştan yavaştan, üzüntülü üzüntülü, içini çeke çeke onlara şunları söyledi. Yıldızlar uzayın güvencesidir. Yıldızlar yerlerinden alınıp düşürülmek suretiyle giderilince göğe vaat olunan gelir. Ben de ashabım için bir güvenceyim. Ben gittiğim zaman da onların başlarına vaat olunan gelecektir.
Ashabım ise ümmetim için bir güvencedir. Onlar da dünyadan çekilince ümmetin başına da vaat olunan gelecektir. Üçüncü anlam, dem kelimesinin dem sürmek şeklinde bir de söylenişi vardır ki, bu şekliyle neşeli, zevkli, tatlı bir hayat geçirmek anlamını ifade etmektedir. İşte şimdi yazacağım şu manzum satırları ile ilgili yolun efendilerince bu manada söylenmiştir. Kulak verdim, dört kişiyi dinledim. Meğer gıybetimi eden çok imiş. Çok yaşayıp mihnet ile ölmeden az yaşayıp dem sürmesi yeğmiş. Dadaloğlu diye şairimizin bir sözü. Efendim, konumuzu burada tamamlamak.